Evet arkadaşlar, şimdi yedinci çalışmayı görelim. Evet, harika bir çalışma. Bu çalışmada iki yöntem var. Ancak e, yöntemlerden birini kullanırsak hücreler yetmiyor. on iki tane hücremiz olduğunu biliyorsunuz. Şimdi bir adım gittim. Buraya geldim ve dönüş yaptım. Bakın. Eğer bu mavi, bu mavi, bu mavi ve bu maviye gidersem, şu sıra ile gidersem hücreler yetiyor arkadaşlar. Seyredin. Zıpladım. Zıpladım. Bakın. Döndüm. Zıpladım. Lambayı yaktım. Evet. Döndüm, zıpladım, lambayı yaktım. Gördüğünüz gibi hücrelerin sayısı tam yetiyor. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Bir geri alayım. Yeniden bu çözüme geleceğim arkadaşlar. Şunu düşünebilirsiniz. Neden şu yöntemi kullanmadık? Yani bir, iki, üç, dört yöntemini kullanmadık. Deneyelim. Bir adım gittim. Döndüm. Zıpladım, lambayı yaktım. Ee, tekrar döndüm. Zıpladım, lambayı yaktım. Bu tarafa döndüm, zıpladım, lambayı yaktım. Ve döndüm, zıpladım ama lambayı yakamadım. Bakın. Gördüğünüz gibi hücre kalmadı. Diyeceksiniz ki neden böyle bir şey var? Çünkü çok fazla zıt yönlere dönüş yaptık bu çalışmada. Dolayısıyla e, daha pratik olan çalışma, daha pratik olan çalışma yeniden göstermek adına yapıyorum. Git, dön, lambayı, özür dilerim. Git, dön, zıpla, lambayı yak, zıpla, lambayı yak. Bakın. iki, üç, dört şeklinde gideceğiz. Dön, zıpla, lambayı yak. Evet. Dön, zıpla, lambayı yak. Bakın. Evet, işte bu. Bu da yedinci çalışmamız arkadaşlar.